İzlenme artırmak mı istiyorsun? Tam olarak doğru videodasın. İzlemeye devam et. Sana vereceğim detaylar sayesinde TikTok'ta izlenmelerini istediğin kadar artırabileceksin. Bundan emin olabilirsin diyorum. Videoya geçmeden önce kısaca şunu, şunu söylemek istiyorum. TikTok'ta takipçi, beğeni ve izlenme e, satışımız mevcut. Aynı şekilde Instagram için de satışımız mevcut. Piyasadaki bakın piyasadaki en uygun fiyatlara satışlar bizde mevcut arkadaşlar. Biz e, en iyi fiyatlara satıyoruz sizler için arkadaşlar. İsteyenler Instagram'dan bana ulaşabilir. Instagram'dan satın almak isteyenler e, satın alabilir. Benden Instagram üzerinden, haberiniz olsun diyorum arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. İsteyenler gidip piyasayı araştırabilir. Bizden daha iyi fiyata takipçi ve beğeni ve izlenme satan varsa oradan da alabilir. Ama bizden daha iyi satan olduğunu düşünmüyorum. Olursa da e, iki güne düşecektir arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Bunun garantisini ben size veriyorum. Şimdi dostlar, ücretsiz bir şekilde izlenme isteyenler bu videoya e, tıkladı. Tamam mı? Ben de bu videoda sizler için ücretsiz bir şekilde izlenmeyi nasıl artırabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Bunu göstereceğim. Ücretsiz bir şekilde izlenmenizi artıracaksınız basit bir şekilde. Şimdi dostlar, videoya hızlı bir şekilde geçişimizi yapıyoruz. Evet, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam etmek için tıkla dedikten sonra aç diyoruz. Dostlar, bu site çok iyi bir site ama çok nadir arada kapanabiliyor, sonradan açılabiliyor. Şu an izliyorsanız videoyu beş ay olmuşsa, eğer geç izleyenler oluyor. beş ay olmuşsa açılmıyor olabilir. Ee, daha yeni izleyenler varsa üç ay olmuşsa videonun atılası, mutlaka emin olun ki arkadaşlar olacaktır zaten, haberiniz olsun. Dostlar, e, açıklama linki açıklamada var. E, anlatmayı unuttum ben size arkadaşlar konuştuğumdan. Bakın linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın linke tıklıyorsunuz. Bakın devam etmek için tıkla seçeneğine bastıktan sonra beş saniye bekliyoruz ya burada. Bekledikten sonra linke git, bir kere geri dönüyoruz ve bir kere de linke git dediğimiz zaman bizleri yönlendirmesi gereken siteye basit bir şekilde yönlendiriyor. Buradan dostlar bakın sizlere her şeyi basit bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Kanalımdaki diğer videoları da izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız dostlar. Bakın aşağıya geliyorsunuz ve buradan e, hangi hesabınıza göndermek istiyorsanız onu giriyorsunuz. Onu buraya yazıyorsunuz. Arkadaşlar hesabınızın herkese açık olması gerekiyor. Yani bunu hatırlatmama da gerek olmadığını düşünüyorum ama gene de hatırlatıyorum. Hesabınızın herkese açık olması gerekiyor. Hesabınızı buraya yazıp Connect diyorsunuz ve arkadaşlar burada bize diyor ki on saniye beklemen lazım diyor. Ve biz de burada on saniye bekliyoruz. Ve bekledikten sonra Visit Freelic'e basıyoruz arkadaşlar. Zaten bir tane seçenek çıkıyor. S Şimdi size ne çıkmışsa arkadaşlar onu yazıyorsunuz. otuz iki S C.
Conite diyorum arkadaşlar. Yanlış e, yazdığımı söyledi. Arada böyle yapabiliyor. üç A dört yüz on altı diyorsunuz sizler de. Conite diyorsunuz arkadaşlar. Arada böyle error verebiliyor. Haberiniz olsun. Sorun değil yani. Dostlar buraya geldik ya. Beni iyi dinleyin. Buradan Auto Views diyoruz. Auto Views dedik. Ve buradan bizlere tekrar diyor ki on saniye daha bekle diyor. Bir on saniye daha alırım diyor. on saniyeni de alırım. Bir on saniyede daha bekle. Senin izlenmelerini sana çok güzel bir kaliteli bir şekilde yollayacağım. Visit Freelikere giriyoruz. Tekrar basıyoruz arkadaşlar. Ve burada tüm videolarımız çıkıyor. Hangi videoyu göndermek istiyorsak, göndermek istiyor isek, tamam mı? Onu seçiyoruz. Buradan iki yüz views var ya. Gördüğünüz gibi iki yüz e, izlenme demek. iki yüz izlenme gönderebiliyoruz. Limitimiz iki yüz. Önceden bu on K'ydı arkadaşlar. Şu en aşağıdaki videomu ben bir keresinde on K yollamıştım. Eskiden e, bu siteler çok yolluyordu arkadaşlar. Takipçiyi, beğeni. Şimdi e, yok e, eskisi kadar. Evet, neyse arkadaşlar. Buradan Send Views basıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tekrar izlenmemize bakalım. Kanıtlı olmasını istiyorum. E, kanıtlı olsun ki arkadaşlar sizler de kanıtı görün. Başlıkta da çoğu zaman kanıtlıyoruz, e, yazıyoruz. Çünkü yüz elli yedi izlenmem var. Ve buradan Send Views diyorum. iki yüz izlenme daha gönder diyorum. Ve buradan arkadaşlar göndermem hızlı bir şekilde başlamıştır. Şu an burada e, gördüğünüz gibi yüklenme var dostlar. Yüklenme hızlı bir şekilde yüklenecektir. Şimdi video, e, videoyu sadece bir dakikalık bir durdurayım diyecektim ki gerek bile kalmadı arkadaşlar. Videoyu durdurmama, hani video uzamasın diye arkadaşlar, görüntülenmeler bas-, başarılı bahsedilen gönderiye gönderildi. Başarıyla bahsedilen gönderiye gönderildi diyor. Tekrar istersek otomatik görünümlerden bakalım gönderebiliyor muyuz? Evet, tekrardan yüksek ihtimal gönderebiliyoruz. Hani iki yüz izlenme bana yetmedi diyenler tekrar yollayabilir. yüz elli yedi izlenmemiz vardı. TikTok'tan çıkmadan, tamam mı? TikTok'tan bir çıkmayalım. yüz elli yedi izlenmemiz vardı. Kendi kullanıcımızı aratalım ve bakalım. yüz elli yedi idi ve dört yüz elli bir oldu arkadaşlar. Bizlere iki yüz izlenme göndereceğini söylemiş. Toplamda iki yüz, üç yüz, dört yüz, toplamda üç yüz izlenme göndermiş arkadaşlar. Sürekli bu şekilde izlenmelerinizi yollayabiliyorsunuz. Dediğim gibi takipçi ve beğeni almak isteyenler en ucuz fiyata, en, e, herkesin, e, bütçesine uygun fiyata takipçiler bir satışı bizde mevcut. İsteyenler, onlar, e, onunla ilgilenmek isteyenler bizlere ulaşabilir.
E, satıştan yararlanabilir diyorum arkadaşlar ve videoyu da fazla uzatmadan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda sizlerle tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın dostlar. Video hakkındaki görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyorum.